yirmi dört Mart Pazartesi günü Türk Dili Edebiyatı sınavına girdiğinde yüz almak istiyorsan doğru adrestesin. Aynı zamanda sınava girdiğinde aa Oğuzhan Hoca bunu söylemişti, bunu da söylemişti, bunu da söylemişti demek isteyenler yine doğru adrestesiniz. Değerli öğrencilerim, sınavdan yüz almak için size harika bir sınav konsepti hazırladım. Toplam iki tane senaryomuz var. İki senaryoda yedi, yedi, toplam on dört soru var. Bu on dört sorunun özellikle soru köklerine ne kadar dikkat etmeniz gerektiğini soruları çözerken göreceksiniz. Aynı zamanda konuyu anlattıktan sonra aşağıya P D F'yi bırakacağım. P D F'de daha önceden hazırladığım cevap anahtarı da olacak. Oradan P D F üzerinden incelemenizi de yapabilirsiniz. Hadi bakalım gelsin ilk sorumuz, başlayalım. Ama başlamadan önce P D F'nin hazırlanmasına katkısından dolayı Hız Yayınlarına teşekkür ediyorum. Siz de hemen kanala abone olun. Yakışıklı sempatik bir yorumunuzu yapın ve en yakın arkadaşınıza bu sınavı, bu videoyu mutlaka paylaşın ki o da sizin gibi yüz alma şerefine nail olsun. Hadi bakalım gelsin ilk sorumuz, başlayalım. Birinci senaryonun birinci sorusuyla karşınızdayım. Bu soru kökünün aynısı sınavda karşına gelecek. Lütfen çok dikkatli dinle. Bu parçadaki kahramanın ruhsal durumu ile ilgili çıkarımınızı parçadan gerekçelendirerek açıklayınız. Bakın sizden sadece ruhsal durumunu anlatmanızı istemiyor. Aynı zamanda bunun gerekçesini istiyor. Hocam ruhsal durumu nedir? Üzüntülü mü? Buna bakacaksın. Mutlu mu? Buna bakacaksın. Yaşama duygusu var mı? Yaşama sevinci var mı? Buna bakacaksın. Karamsar mı bakıyor? Yani geleceğe olumsuz mu bakıyor? Buna bakacaksın. Yani ruhsal durumu dediği yazarın yaşadığı iç dünyasındaki duygularıdır ruhsal durumu. Peki hocam gerekçesi nedir? Gerekçe dediği de nedendir. Yani bu adam yaşama sevinci yaşıyorsa yaşama sevinci yaşamasının nedeni ne? Mutsuzsa mutsuz olmasının nedeni ne? Hem ruhsal durumunu anlatacaksın hem de nedenini açıklayacaksın. Yoksa sadece beş puan alırsın, on puanı tam alamazsın. Dikkat edelim. Değerli öğrencilerim, bu metni kısaca beraber okuyalım. Diyor ki çiçeklerden kendini alamıyor. Ağaçlara bakıyor, tomurcuklar patlamış. İlk çıkan yaprakları bir keçi yavrusu kadar sevimli ve parlak. Bakın ne yapıyor arkadaşlar? Yapraklara bakıyor. Ana ne kadar sevimliler, ne kadar parlaklar diyor. Yani doğaya baktığı zaman doğaya olumlu olarak bakıyor. O zaman bu adamda doğa sevgisi, yaşama sevinci olduğunu söyleyebiliriz. Utanmasa eğilip yüzünü gözünü çiçeklere sürecek. Utanmayı bir yana savuruyor, yani bırakıyor. Yaya kaldırımının yanındaki lalelere gidip eğilip yüzünü lalelere sürüyor. Bakın bu adam yaşama sevinciyle doludur diyebiliriz. Devam ediyorum. Kalkıp bir daha bakıyor onlara. Yüreği kabarmış. Hoppala. Bakın adam doğayı seviyor, mutluydu, yaşama sevinciyle doluydu. Ama burada yüreği kabarmış diyor. Yüreği kabarmak çok sıkıntılı bir durum için kullanılır. Yüreği kabarmış, yaş gözünün ucuna kadar gelmişti. Yani ağladı ağlayacaktı. Sizi bana gönderen Rabbime şükürler olsun. Birden Allah'a şükretmeye başladı.
Duvardaki hatlara, min-, minberin ahşap oymalarına, çinilere ayrı ayrı uzun uzun baktı. İşte nefes alıyor. Bak arkadaşlar, rahatladı. Mutluluğa erdi. Nefes aldığını hissetti. Kalbi tıkır tıkır çalışıyor. Oh çok şükür. Ölmedim. Ölmedim, kalbim çalışıyor. Çok şükür, çok şükür kalbim çalışıyor diyor. Midesi iyi, morali yerinde. Bak olumlu bakıyor. Her nefeste Allah demek lazım. Allah'a şükrediyor. Allah'ım yaşıyorum diyor. Çok şükür ya Rabbim yaşıyorum diyor. Daha da ileriye gitti. Kötü hastalık gelmiş olsaydı bile, bakın bu adam kötü hastalıkla karşı karşıya kalmış. Kötü hastalık tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Çok şükür buna yakalamamış. Yakalanmadığı için de kendini mutlu hissediyor. Kahrında hoş, lütfunda hoş diyebilmeliydi. Şimdi gelelim ruhsal durumuna. Bu adamın ruhsal durumu yaşama sevinciyle dolu. Peki neden yaşama sevinciyle dolu? Çünkü kötü hastalık geçirdiğini düşünüyor, geçireceğini düşünüyor. Kötü hastalık tehlikesiyle karşı karşıya, o kötü hastalığa yakalanmadığı için de yaşama sevinciyle dolu diyebiliriz. Hemen yazıyorum şimdi. Bakın yazar, şöyle yazacaksınız arkadaşlar. Yazar kötü bir hastalıkla karşı karşıya kaldığını düşünmektedir. Bundan kurtulduğu için de yaşama sevinciyle dolmuştur. Bu kadar arkadaşlar. Bakın hemen puanlamayı yapıyorum. Hangi ruhsal durumunu barındırıyor? Yaşama sevincini barındırıyor. Nedeni ne? Kötü bir hastalıktan kurtulması. beş puanı buradan, beş puanı buradan alıyorsun. on puanı yapıştırıp geçiyorsun. Değerli öğrencilerim, bunların cevapları aşağıdaki P D F'de daha açık bir şekilde var. Oradan kontrol edebilirsiniz. Geldim ikinci kısma. Kahrın da hoş, lütfün de hoş ifadesiyle anlatılmak istenen nedir? Değerli öğrencilerim, kahır senden gelen her kötülük başımın üstünde. Lütuf armağandır. Senden gelen her armağan, her hediye de başımın üstündedir. Burada yazar kabullenici bir tutum sergilemektedir. Yani Allah'tan gelen her şeyi kabullenmiştir. Allah'tan gelen her şeyi, olumlu ya da olumsuz her şeyi kabullenmiştir ve Allah'a şükretmektedir. Hemen bunu yazacaksın ve on puanı da buradan kapacaksın arkadaşlar. Bu da ikinci soru tarzımız.
Aşağıdaki dizelerde yer alan söz sanatlarını gerekçelendirerek açıklayınız. Değerli öğrencilerim, hem söz sanatını bulacaksın hem de nedenini bulacaksın. Sadece söz sanatını yazarsan cevabı alamazsın. Aman aman buna dikkat edelim. Hadi başlayalım. Bakın birinci dizede diyor ki ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Değerli öğrencilerim, ulu kelimesi iki anlama gelir. Bir, sen çok ulusun, sen çok yücesin anlamına gelebilir. İki, bırakın köpek gibi havlasın, ulusun, yani ulumak anlamına gelebilir. O zaman buradaki ulu ifadesi hem yüce anlamına gelmektedir hem de yabani hayvan gibi ulumak anlamına gelmektedir. Peki bir kelime birden çok anlama gelecek şekilde kullanılırsa biz buna ne diyoruz? Biz buna tevriye diyoruz. Peki biz bunu nasıl yazarsak tam puan alırız? Diyeceğiz ki buradaki ulumak kelimesi, ulu kelimesi hem yüce hem de yabani hayvanın uluması anlamında kullanılmış. Yani birden çok anlama gelecek şekilde kullanılmış. Bunun için bu tevriyedir diye yazacağız. Bu şekilde yazdığımızda tam puanımızı alabiliriz. Bu birinci söz sanatımız. Geldim ikinci kısma. Bakın diyor ki medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Değerli öğrencilerim, o medeniyet dediği şey Batı'dır. Yani Avrupa'dır, Amerika'dır. Burada Mehmet Akif Amerika'yı, Avrupa'yı, Batı'yı neye benzetiyor? Canavara benzetiyor. Yani aslında bu cümlenin özü şudur arkadaşlar. Batı bir canavardır diyor. Peki burada Batı'yı neye benzetiyor? Canavara benzetiyor. Batı'ya biz benzeyen diyoruz. Neye benzettik bunu? Canavara benzettik. Buradaki canavar da kendisine benzetilendir. Peki yukarıda Batı'yı vermiş mi? Hayır. Yukarıda Batı geçmiyor. Peki canavar var mı? Var. Eğer bir metinde benzeyen yok, sadece kendisine benzetilen varsa biz buna açık istiare diyoruz arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Benzeyene yer vermeyip sadece kendisine benzetileni verirse biz buna açık istiare diyoruz arkadaşlar. Peki bir tane daha var, ona da dikkat edelim. İlk dizeye bakalım. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Normalde neyi boğarsınız? İmanı mı boğarsınız? Hayır. Neyi boğarsınız? Bir canlıyı boğarsınız. Burada imanı da canlıya benzeterek anlatmış. Bakın imanı boğamazsınız. Neyi boğarsınız? Canlıyı boğarsınız. İmanı canlıya benzeterek kullanmış. İmanı canlıya benzetmiştir arkadaşlar. Peki burada iman benzeyen midir, kendisine benzetilen midir? İman benzeyendir arkadaşlar.
Peki canlı nedir burada? Canlı kendisine benzetilendir. Peki burada kendisine benzetilen var mı? Hayır. Sadece ne var? Benzeyen var. Eğer bir metinde sadece benzeyen varsa o da kapalı istiaredir arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum, kapatalım. Eğer bir kelime iki anlama gelecek şekilde kullanılıyorsa tevriyedir. Sadece kendisine benzetilen verilirse açık istiare, sadece benzeyen verilirse o da kapalı istiare oluyor arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, dördüncü soruyla karşınızdayım. Bu metni okuyunuz, metnin türünü yazınız. Metnin türü dediği makale, deneme, fıkra, gezi yazısı gibi türlerdir. Makale bilgi verici, bilimsel metinlerin anlatıldığı yazılardır. Deneme yazarın kendi düşüncesini aktardığı, bence, bana göre gibi ifadelerin geçtiği metinlerdir. Fıkralar ise güncel yazıların olduğu. Peki hocam bir metnin güncel olduğunu nasıl anlıyoruz? Son zamanlarda, bugünlerde diye başlayan metinler ise fıkralardır. Bu metne baktığımızda yazar burada İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da gezdiği, gördüğü yerleri anlatıyor. Bakın irili ufaklı arabaların olduğunu söylüyor. İlerleyen yerlerde polis araba ordusu olduğunu söylüyor. Cam pazarı olduğunu söylüyor. İnsanların uzun, yorucu, yıpratıcı yaz güneşi altında kavrulduğunu vesaire söylüyor. Yani yazar gezip gördüğü yerleri anlatıyor. Eğer bir yerde gezip gördüğü yeri anlatıyorsa biz buna gezi yazısı diyoruz. Peki hocam gezi yazısının mantığı nedir? Değerli öğrencilerim, gezi yazılarının mantığı yazarın gezip gördüğü yerin ilgi çekici taraflarını aktarması. Yani gidip de sıradan ilginizi çekmeyen yerleri anlatmaz. Onun için ilgi çekici yönlerini anlatacak. Bakın burada sadece metnin türünü sormuyor, başlıca özelliklerini de soruyor. Onun için gezi yazısı yazdıktan sonra gezi yazısının özelliklerini de yazmak zorundasınız. Birinci özelliği yazarın gezip gördüğü yerlerin ilgi çekici özelliklerini aktarmasıdır. İkincisi, anlatılanlar sizce gezi yazılarında hayal ürünü müdür, gerçek midir? Tabii ki gerçektir. Çünkü yazar kendi gördüklerini anlatıyor. Onun için hayal ürünü değildir, gerçektir diyebiliriz. Yine yazar burada gözlemlerini aktarırken canlı ve etkileyici bir biçimde aktarmak zorunda. Çünkü sen gezi yazısını yazdığın zaman başka bir insan da okusun. Ana, ana ne kadar güzel yer. Ben de gidip orayı görmeliyim demen lazım. Onun için yazar yazdığı şeyi canlı ve etkileyici bir şekilde yazmak zorundadır. Yine önemli bir bilgi, gözlem ve deneyimlere dayandığı için gerçekçidir. Yani yazar gördüklerini anlatıyor, deneyimlediklerini aktarıyor. Onun için bu gerçekçidir ve nesneldir. Ama bazı durumlarda yazar kendi düşüncelerini, izlenimlerini de aktardığı için subjektif yorumlara da kapı açar. Yani subjektif öznel yorumların olduğunu da söyleyebiliriz. Yine gezi yazılarının önemli özelliklerinden biri de şu.
Şimdi siz bir gezi yazısı yazıyorsunuz. Amacınız ne? İlgi çekici yönlerini diğer insanlara aktarmak. Peki diğer insanlar bunu anlamazsa bir anlamı var mı? Hayır. O zaman siz gezi yazısını yazarken akıcı, sade ve anlaşılır bir dil kullanmak zorundasınız. Bu da önemli. Yine yazar gezdiği, gördüğü yer hakkında bilgi verdiği için bilgilendirici yazılar var. Aynı zamanda gördüğünü aktardığı için betimleyici unsurlar da vardır. Betimlemede yazarın gördüğü, gezdiği, gördüğü yerleri anlatmasıdır. Buna da dikkat edelim. Yine çok fazla olay olmaz çünkü gördüklerini anlatır. Gördüklerini anlattığı için de izlenim vardır. İzlenim dediği de betimlemedir. Yani betimleyici unsurlara da sıklıkla yer verilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, bu tarz yorum soruları da karşınıza mutlaka gelecek. Hadi bakalım beraber bir yorumlayalım. Aşağıdaki paragrafı okuyarak edebi metnin yazıldığı dönem, yani hangi dönemde yazıldığını bulunuz diyor ve o dönemle toplum arasındaki ilişkiyi açıklayınız. O dönemki toplumla edebi eserin, edebi metnin arasındaki ilişkiyi açıklayacağız. Son birkaç yüzyıl içinde insanoğlu dünyanın seyrini hızlı bir şekilde değiştirmiş. Bakın insanların dünyanın seyrini değiştirdiğini söylüyor ve güçlü bir toplumsal kalkınma yaşanmıştır. İnsanlar dünyanın seyrini değiştiriyor arkadaşlar. Toplumsal yapının seyrini değiştiriyor. Peki son yıllarda neyle değiştirir? Bilimle değiştirir, teknolojiyle değiştirir, değil mi? Son yıllarda bilim ve teknoloji arttığı için insanlar toplumsal yaşamın seyrini, dünyanın seyrini değiştiriyor. Artık yeni dünyada edebiyat içerisinde değerlendirebildiğimiz yazın gücünün kitleleri etkilemesi ve toplumsal değişimlere katkı sağlaması noktasında çok önemli rol olduğu yadsınamaz, inkar edilemez. Yani toplum hızlı değişiyor. Bu değişimi sağlayan şeylerden biri de edebiyattır diyor. Toplum içindeki değişimler hemen edebiyata yansır. Yani toplum değişiyor ya, hani bilim işin içine girdi, teknolojinin işin içerisine girdi. O zaman bu edebiyatı hemen etkiler diyor. Edebiyatın sahip olduğu toplum üzerindeki etki gücüyle de bu değişim sürecinin çarkları tamamlanmış olur. Yani diyor ki son yıllarda edebi toplum hızlı bir şekilde değişime uğramıştır. Bu değişim neyle olabilir? Bilimle, teknolojiyle olabilir. Bu değişim edebiyatı etkilemiştir. Edebiyatta o değişimi etkilemiştir. Yani buraya cevap olarak yazacağımız metin kısaca şudur. Son dönemlerdeki bilim ve teknolojiye bağlı değişimler edebiyatı etkilemiştir. Edebiyatta son yıllardaki toplumsal değişime katkı sağlamıştır diye yazıp tam puanınızı alacaksınız arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, burada altıncı soruda bakış açıları var. Bakış açıları yüzde yüz çıkacak başlıklardan biri, dikkat edelim.
Türkçe'de üç tür bakış açısı var. Kahraman bakış açısı, ilahi bakış açısı ve gözlemci bakış açısı. Bunları kısaca özetleye özetleye metnin üzerinden gideceğiz. Bakın bize diyor ki hem bakış açısını bulacaksın. Yani kahraman mı, ilahi mi, gözlemci mi, hem bunu bulacaksın. Hem anlatıcısını bulacaksın. Birinci anlatıcı mı, üçüncü anlatıcı mı, bunu bulacaksın. Hem de gerekçelendirerek yazacaksın. Yani neden kahraman bakış açısı? Bunun nedenini de yazacaksın. Hemen başlayalım. Kalabalığın içinde ilerlemeye çalışırken her adımda biraz daha nefessiz kaldığımı hissediyordum. Burada kaçıncı kişi var? Birinci kişili anlatım var. Yani ben var. Eğer bir yerde ben veya biz varsa geliyorduk, gidiyorduk, geliyordum, gidiyordum gibi biz buna birinci kişili anlatıcı diyoruz. Peki birinci kişili anlatıcı varsa direkt ne diyeceğiz? Direkt kahraman bakış açısı diyeceğiz. Bakın bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bir yerde birinci kişili anlatıcı görüyorsanız orada kahraman bakış açısı vardır. Peki gerekçesi nedir? Değerli öğrencilerim, kahraman bakış açısında yazar ya gördüklerini anlatır ya da şahit olduklarını anlatır. O zaman gerekçesini şöyle yazacağız. Yazar gördüklerini ya da şahit olduklarını aktardığı için kahraman bakış açısı vardır. Kendi ağzından aktardığı için de birinci kişili anlatıcı söz konusudur deyip tam puanını alacaksın. Bunun devamı, açıklayıcısı, yazılı hali aşağıdaki P D F'lerde var. Oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Geldim ikincisine. Adam kalabalığın ortasında nefes nefese kalmıştı. Kim kalıyor nefes nefese? Adam. Yani kim? O. Eğer bir yerde o veya onlar varsa bu üçüncü kişili anlatıcıdır arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. O veya onlar varsa üçüncü kişili anlatıcıdır. Devam ediyorum. Elinin tersiyle alnındaki teri sildi. Ama bu çaba boşunaydı. Gömleği terden sırılsıklam olmuştu. Yüzü yorgunluktan sorgulanmıştı. Bakın ne yapıyor arkadaşlar? Yazar dışarıda gördüklerini, çevresinde gördüklerini nesnel bir şekilde aktarıyor. Eğer yazar dış dünyada gördüklerini nesnel bir şekilde aktarıyorsa biz buna da gözlemci bakış açısı diyoruz. Peki hocam gözlemci bakış açısı olduğunu nasıl gereklen, gerekçelendireceğim? Şöyle. Yazar çevresinde gördüklerini nesnel bir şekilde aktardığı için gözlemci bakış açısıdır. O veya onları kullandığı için de üçüncü kişili anlatıcı kullanılmıştır diye söyleyip tam puanını alacaksın. Hadi geldim şimdi üçüncüsüne. Bakın şimdi kalabalık beton yığınlarının arasında bir çıkış yolu bulmaya çalışırken çaresizlik içindeydi. Kim çaresizlik içindeydi? O. Yine o var.
O veya onlar varsa biz buna ne diyeceğiz? Yine üçüncü kişili anlatıcı diyeceğiz. E hocam gözlemcide de üçüncü kişili vardı. E burada da üçüncü kişili var diyorsunuz. E ben bunun gözlemci olup olmadığını nasıl anlayacağım? Bakın burada çaresizlik içindeydi diyor. Yani kendisinin değil karşısındaki kişinin iç dünyasını söylüyor. Bak devam ediyorum. Aralarında herkesin aklında aynı düşünce var. Bakın insanların aklını okuyor. Kalbini okuyor. Devam edelim. Buradan biraz önce kurtulmak, hiçbirinin bilmediği bir gerçek vardı. Bu kaos yalnızca yolları değil, insanların zihinlerini de kitlemi, kilitlemişti. Kendi umutsuzluklarına hapsolmuşlardı. Bakın ne yaptı? Karşıdaki insanın düşüncelerini okudu. Duygularını okudu. Yani iç dünyasını okudu. Peki karşımızdaki insanın iç dünyasını sadece kim bilebilir? Allah bilebilir. Eğer karşısındaki kişinin iç dünyasını gözlemliyorsa biz buna ilahi ya da hakim bakış açısı diyoruz arkadaşlar. Tanrısal bakış açısı denildiği de var. Buna dikkat edin. Eğer yazar karşısındaki kişinin iç dünyasını, duygularını, düşüncelerini okuyorsa hakim bakış açısı, ilahi bakış açısı ya da tanrısal bakış açısı diyebiliriz. Peki bunu nasıl gereklen, gerekçelendireceğiz? Şöyle. Yazar karşısındaki kişinin duygu ve düşüncesini yani iç dünyasını gözlemlediği için biz buna hakim bakış açısı diyoruz. Aynı zamanda O'yu kullandığı için burada üçüncü kişili anlatıcı söz konusudur diye bitiriyorsunuz arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, size anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yolu üzerinden bir metin yazdırabilirler. Dikkat edelim. Anlatım biçimleri dediği açıklama. Bakın anlatım biçimleri dedikleri açıklama. Açıklamada ne yapar? Bilgi verir. Açıklayıcı anlatım bilgi verir. Yine bunlardan bir tanesi betimleme. Betimlemede ne yapar? Yazar gözlem yapar, gördüklerini anlatır. Eğer gördüklerini anlatıyorsa betimlemedir. Üçüncüsü öykülemedir. Öykülemede olay vardır, hareket vardır. İşte evden çıktı, okula gitti, derse girdi vesaire gibi olay, hareket vardır. Dördüncüsü de tartışmacı anlatımdır. Tartışmacı anlatımda da yazar bir şeyleri beğenmez, eleştirir. Mesela der ki toplum olarak şu konularda yetersiziz, kendimizi geliştirmeliyiz gibi eleştirel bir tavır takındığını söyleyebiliriz. Düşünceyi geliştirme yolları nedir? Düşünceyi geliştirme yollarından bir tanesi tanımlamadır arkadaşlar. Tanımlama nedir, kimdir sorusuna cevap verir. Mesela der ki sıfat ismin yerini tutan sözcüktür. Sıfat nedir? İsmin yerini tutan sözcüktür gibi kullanabilir. Yine karşılaştırma bir düşünceyi geliştirme yoludur.
Genelde en kullanılır, en iyi öğrenci yani diğerlerine göre ya da daha da kullanılabilir. Bu konuda daha iyi yani diğer konuya gibi unsurlar kullanılır. Yine düşünceyi geliştirme yollarından bir tanesi tanık göstermedir. Tanık göstermede birisinin ismini ve sözünü aktarabilirsiniz. İşte bu konuda Mevlana ne olursan ol yine gel demiştir gibi Mevlana'nın ismini ve sözünü aktaracak şekilde kullanabilir. Yine örnek gösterebilir. Örnekleme düşünceyi geliştirme yollarından biridir. Yine sayıları kullanarak bilgi verebilir. Yani sayısal verilerden yararlanabilir vesaire. Bize diyor ki gezip gördüğünüz yeri bir anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yolu kullanarak yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar eğer gezip gördüğünüz yeri anlatacaksanız ya orayla ilgili bilgi verirsiniz, yani açıklayıcı anlatım kullanırsınız, ya da gezip gördüğünüz yeri tasvir edersiniz, yani betimlersiniz. Yani şu ikisini kullanmanız daha mantıklıdır. Eğer sizden makale tarzı bir bilgi istiyorsa, makale yazmanızı istiyorsa o zaman açıklamayı kullanacaksınız. Eğer sizden deneme istiyorsa, sohbet istiyorsa o zaman tartışmayı kullanacaksınız vesaire. Eğer sizden roman yazmanızı istiyorsa, hikaye yazmanızı istiyorsa öyküleyici anlatımı kullanacaksınız. Bakın şimdi Kapadokya yalnızca bir turizm merkezi değil, adeta doğanın sanata dönüştüğü bir yerdir. Kapadokya nedir diye sordum. Bakın nedir? Yalnızca bir turizm merkezi değil, adeta doğanın sanata dönüştüğü yerdir. Bakın ne yaptım? İlk cümlede tanımlama yaparak metnime başladım. Burada peri bacalarının arasında yürürken doğanın insan eli değmeden nasıl muhteşem yapılar ortaya koyabileceğini hayranlıkla izliyorsunuz. Bakın gördüğü şeyleri anlatıyor. Betimleyici unsurları da kullandım. Devam ediyorum. Özellikle sabahın erken saatlerinde balkonlar gökyüzüne yükselirken bakın kısmen hareket var. Öykülemeyi de kullandım. Manzara adeta bir masal diyarını andırıyor. Gördüğünü anlattı. Yine burada da bir betimleyici unsur söz konusu. Bu manzaranın güzelliğini İstanbul'un karmaşasıyla karşılaştırdığınızda aradaki farkı daha iyi anlıyorsunuz. İstanbul'la karşılaştırdı. Onun için burada karşılaştırma da var vesaire diyebilirsiniz. Yani anlatım biçimi derken gördüklerinizi anlatarak betimleme yapabilirsiniz, bilgi verebilirsiniz, hareket kullanarak öyküleme yapabilirsiniz. Aynı zamanda bir kavramı tanımlayabilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz, birinin sözünü aktarabilirsiniz. Bunlardan herhangi birini kullanarak da metninizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, ikinci senaryonun dördüncü sorusunu çözüyoruz. Bu soru tarzında karşınıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Diyor ki yukarıdaki metinleri dil ve anlatım özellikleri açısından karşılaştırarak metinlerin farklılıklarına dair iki özellik yazınız diyor. İki tane özellik yazacağız. Bakın önce birinci özelliğimizi yazalım. Metinlerimizi okuyalım bakalım.
Kapadokya'nın sabah sisleri içinde kaybolan peri bacaları masalsı bir güzelliğe sahipti. Bakın yazar burada ne yapıyor? Gördüğünü anlatıyor. Gün doğarken gökyüzüne yükselen sıcak hava balonları aşağıda uzanan taş evlerle büyüleyici bir manzara oluşturuyordu. Yine yazar gördüğünü anlatıyor. Dar sokaklarda yürüyen turistler. Bak dar sokak. Yazar ne yapıyor? Gördüğünü anlatıyor. O zaman şunu diyebiliriz. Yazar birinci metinde gördüklerini anlattığına göre betimleyici unsur vardır. Yani şöyle yazacağız. Birinci metinde yazar gördüklerini anlattığı için betimleyici unsurlar kullanılmıştır. Betimleyici bir dil kullanılmıştır. Hemen bunu yazdık arkadaşlar. Peki şimdi ikinciye bakalım. İkincide de betimleyici dil mi kullanılmış? Ahmet o sabah İstanbul'un en işlek caddelerinden birine yürüyordu. Bak yürüyordu. Ne var burada? Hareket var. Eğer bir yerde hareket varsa arkadaşlar bu öyküleyici anlatımdır. Devam edelim. İnsanlar aceleyle yollarına devam ederken o an bir an durup vitrine baktı. Bak duruyor, aceleyle hareket ediyor, bakıyor. Hareket var, öyküleyici anlatım var. Trafiğin gürültüsü, korna sesleri ve kaldırımlardaki kalabalık ona şehrin temposunu hatırlattı. Bakın bir şeyleri hatırlıyor. Yine öyküleyici anlatım var. Evet, ara ara burada kaldırımdaki kalabalık betimleyici unsurlar da var. Ama genel olarak burada olay üzerinden kurgulandığı için ikinci metinde öyküleyici anlatım söz konusudur. O zaman şöyle diyeceğiz. İkinci metinde ise olay olduğu için öyküleyici anlatım ya da öyküleyici dil kullanılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Ve bitireceğiz. Birinci özelliğimiz bu. Geldim ikinci özelliğimize. Değerli öğrencilerim, birinci metne baktığınız zaman masalsı bir güzellik diyor. Yani benzetmeli bir anlatım var. Ya da diyor ki renkli halılarla geçmişe dokunuyordu. Gerçekten geçmişe dokunabilir misin? Hayır. O zaman şunu diyebiliriz. Birinci metinde sanatsal ifadeler kullanılmıştır diyebiliriz. Bakın birincide sanatsal bir dil kullanılmış. Ama ikinciye baktığınızda her şey gerçek anlamlı ve söz sanatlarına yer vermemiş. O zaman ikinci metinde de gerçek anlamlı kelimelerin kullanıldığını söyleyebiliriz. İki farklı özellik dediği için bu iki farklı özelliği yazabilirdiniz arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, bakın tüm senaryoyu, iki senaryoyu detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ederim. Aşağıdaki P D F'ye bakarak diğer soru tarzlarının açıklamalarını da detaylı bir şekilde inceleme şansınız olacak. Hadi bakalım, sınavda başarılar diliyorum. İnşallah attığınız tutar. Niye atasınız ki ya? Zaten soruları verdik. İnşallah bu soruları dikkatli bir şekilde inceler ve yüzünüzü kaparsınız arkadaşlar.